Arkadaşlar, çok özür dilerim. 6 saat önce çıkmış bölüm. Ama ben görmedim. Sanırım uyuyordum o saat. Özür dilerim. Oo, ne oluyor lan? Ne oğlum? Burada bir dakika lan, tuvaletler ne oldu? Şu an biz içerideyiz ve başka bir kameramandan görüyoruz. Parazit, ay parazit diyorum. Başka bir profesör tuvaletleri mi yoklamış? Sembole bak. Domuz'u sana kaçıracak mı? Ben o kadar nedense şey yapmadım ya. Çok şey yapmadım da profesörün olduğu yerde patlayacağım kesin. Aa, yeni tuvaletler. Onun elinde ne var lan? Çikolata mı var? Konuşacaktık valla. Abi valla dokunduğumuzu öldürüyoruz. Aa bu. Oğlum. Bu bizden mi? Abi. Allah. Hadi bakalım. Bombaları kuşanın. Hadi bizim bombamız vardı lan. O ne lan, ne oluyor? Oy. Abi biz onları öldürür müyüz ya? Büyük büyük tuvaletler. Onlar üretiyor galiba. Hayır. Patlatma, yanarız. Aa, da bu error mu? Abi error veriyoruz. Error yazıyor, error yazıyor. Error, error, error. Transmission error. <laughs> Abi. Ne oluyor lan? Bizi gördüler, fark ettiler. Allah. Bir dakika lan. Bir dakika oğlum. Orada az önce bir... He yok. Şu tuvaleti bu şarkıcı tuvalet, DJ tuvalete benzettim de. 6. bölümden kalma. Patlat gitsin. <laughs> Abi onların elinde ne var lan? Ben silah sıkıyorlar sanıyordum. <gasps> Hayır. Allah. Abi sen ölmezsen en iyisisin be ya. Abi abi. Abi hayır. En iyimiz gitti. En iyimiz gidiyor şu an. Patlat gitsin. Ya. Abi ya. Hayır. Olamaz. Hayır ölme. Hayır. Ne yaptın sen? Ölme lütfen. Hayır. Olamaz. Bombasını al bari, çatıp gidecek.
Adamın merceğini aldık. Kaç dakika bölümden bu? Oha. Bayağı uzun bölümmüş be ya. Hadi bakalım. İçeri giriyoruz. Oğlum ne bölümmüş lan. Güzel bölümdü lan. Güzel bölümdü. Sevdim. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Teori videosunu istiyorsanız takipte kalın. Bay bay.